Herkese merhaba, ben Öznur. Yeni açtığım kanalıma hoş geldiniz. Çok heyecanlıyım. Bu kanalımın ilk videosu. Şu an biraz boşluğa konuşuyormuş gibi olacak ama inanıyorum bu video birilerine ulaşacak. Bugünkü videomun konusu akne savaşları. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere inanılmaz kusurlu bir cildim var. Gerçekten çok yağlı, akneye meyilli ve hassas bir cildim var. Bu beni gerçekten çok zorluyor. Size biraz son aylardaki rutinimden, ondan önceki rutinimden, bu hale gelmemdeki sebeplerden bahsetmek istiyorum. Bölüm 1 olacak. Bunda sadece cildimi anlatmak ve benim gibi cildi olan insanlarla bir yola çıkmak için bu videoyu çekiyorum. Bundan sonra bir seri halinde çekmeyi düşünüyorum. Gerçekten cildiniz yağlıysa, benim gibi her yeriniz leke doluysa ve çok sivilceleniyorsanız benimle birlikte bu rutinleri uygulayabilirsiniz. Benimle birlikte önereceğim ürünleri kullanabilirsiniz. Şu an diyor olabilirsiniz ki senin cildin güzel değil, biz seni neden dinleyelim? İşte tam da burada bana katılmanızı isteyeceğim. Çünkü birlikte deneyerek, birlikte sonuç görmeyi istiyorum. Aldığım bazı ürünler var. Bundan önce çok fayda gördüğüm ürünler var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Bundan sonra da sabah rutini, akşam rutini ya da şu ürün bu ürün çok iyi geldi diye paylaşarak cildimin gün gün iyileşmesini birlikte izleyelim istiyorum. Dediğim gibi cildim çok sivilceli. Hatta bu birazcık düzelmiş hali. 1-2 gündür düzenli yıkadığım için herhangi bir ürün kullanmadım bu videoyu çekebilmek için. Sadece yıkıyorum. Bundan önce de yıkıyordum. Ama 2-3 haftadır köydeydim ve jelimi götürmeyi unutmuştum. Normal sabunla yıkadım o inanılmaz yağlı görünümden kurtulabilmek için. O gerçekten sivilcelendirdi beni. Ama zaten bu lekeler, bu sivilcelerin hepsi aylardır var. Şöyle oldu arkadaşlar. Bir rahatsızlığa sahiptim. Odama giremiyordum. Bundan belki daha sonra bahsedebilirim. Bilmiyorum, şu anlık bahsetmek istemiyorum. Yani her ürünüme erişimim yoktu. Ve bir yerde çalışmaya başlamıştım. 6 ay falan salonda yattım. Odama girmedim. Sonra yaz sezonu, yani yaz bitmişti zaten. Köyde işlerimiz vardı. Ondan sonra sürekli köye giderek gelerek hiç düzenim oturmadı. Düzensiz bir hayatta da ne kadar cilt bakımı yapabilirsiniz? Ama şu an rahatsızlığımı yenmeye çalışıyorum ve artık odamdayım. Odamda videomu çekiyorum. Hatta makyaj videoları yayınladığım bir Instagram hesabım var. Yani Instagram hesabımı da çok boşlamak zorunda kaldım.
Bundan sonra dönüyorum ama. Şöyle, ben yüzümü her gün Bioderma, Pharma Cherish gibi yağlı ciltler için olan ürünlerle zaten yıkıyordum. Genelde sabahları yıkıyordum ve akşamları da yıkamıyordum. Çok makyajla yatıyordum. Yani bu cilt buna ne yapsın? Sabah yüzümü yıkamadan asla rahat edemediğim için mutlaka sabah yıkıyordum ama akşam hiçbir şey yapmıyordum. Aylarca bu böyle devam etti. Tüm kir pas artık cildime yerleşti yani. Bakalım bunu nasıl temizleyeceğiz. Bundan önce de geceleri çok yemek yediğim için alnımda acayip sivilcelenme var. Her bir karışında sivilce vardı alnımın ve tam şu noktada sürekli kocaman iltihapla ama dıştan gözükmeyen şişkin sivilceler çıkıyordu. Biraz midenizi bulandırıyor olabilirim ama kusura bakmayın. Arkadaşlar gece yemek yerseniz belirli bir saatten sonra alnınızda sivilce yapıyor. Bunu gerçekten deneyimledim ve ben bu ara hep gece yemek yiyorum. Alnımda sivilce oluşmaya başladı. Çene bölgesinde hormonal diyorlar. Zaten polikistik over'a sahibim. Maalesef o da var. Her şey var arkadaşlar. Bütün rahatsızlıklar var. Bioderma ile o zaman tanışmıştım. Ve Missha'nın bir böyle sürünce kendi kendine köpüren bir yüz temizleyicisi vardı. Onunla tanışmıştım. Ama asıl düzelttiren, asıl düzelmesine yardımcı olan şey Missha'nın White Cure adlı toniğiydi. Bu sanırım leke açan bir tonikti. Lekeleri açıyordu. Ama o benim sivilcelerime inanılmaz iyi geldi. Ve Bioderma çok iyi geldi. Toniğinden ve temizleme jelinden çok memnun kalmamıştım. Bioderma ve White Cure beni bayağı bir götürmüştü. Hatta White Cure bitmesin diye arada bir sodayla tonik yapıyordum. Cidden yüzümü en temizlememe yardımcı olan ürün tonik. Toniksiz asla yapamıyordum. Ta ki bu yıla kadar. Çenemdeki ürünleri de yine Bioderma ve bu sefer Nuxe'ün bir derinlemesine temizleyici toniğiyle halletmiştim. Ben hayatım boyunca hiç doğru düzgün güneş kremi kullanmadım. Bu ürünler bana nasıl leke yapmadı hiç bilmiyorum. Çünkü şu an daha bilinçliyim. Eğer bu tip ürünler, hani siyah noktaları temizleyici, sivilceleri giderici ürünler kullanıyorsanız mutlaka ve mutlaka güneş kremi kullanmanız gerek. Özellikle C vitamini serumu, asitler falan kullanırsanız mutlaka güneş kremi kullanmanız gerekiyor. Ben tonik kullanmazsam ve jel kullanmazsam arkadaşlar inanılmaz bu şekilde sivilceleniyorum. Hepsini düzenli kullanmam gerekiyor ve bazen gerçekten o kadar sıkılıyorum ki bırakıyorum kullanmayı. O zamanlar tabii eski haline dönüyor. Birçok kez dermatoloğa gittim ama Ama hiçbiri bana Roaccutane falan vermedi. Niye vermiyorlar ben de anlamıyorum. Sürekli her gittiğimde bana çeşit çeşit jel veriyorlar. O jelleri kullanırken de düzeliyor. Evet. İçinde çok yüksek alkol oranı olan uçucu, böyle kurutucu jeller veriyorlar. Gerçekten işe yarıyor ama onları bıraktıktan sonra yine aynı oluyorum. Biraz da beslenmeme hiç dikkat etmedim. Ama bugünden itibaren beslenmeme çok dikkat edeceğim. Çok da dikkat etmeyeceğim. <laughs> Beslenmeme bir tık dikkat edeceğim. <laughs> Sonra şey yapacağım. Düzenli cilt bakımı yapacağım. Kusura bakmayın. Bu arada ben yüzümü ne yapıyorum? Arkadaşlar benim Foreo'm var. Lütfen rahat dur artık. Bu arada burada bir kedim var. Ring Light'ın kablosuyla oynayıp duruyor. Her an düşebilirsiniz. Her an. Bu arada benim orijinal Foreo'm var. Bu marka gönderisi falan değil. Zaten bu benim ilk videom. Instagram'da da o kadar çok hediye PR ürünleri alacak kadar takipçim yok Instagram'da da. Bunu ben kendi paramla almıştım bir yıl önce. Şarjı bir yıl gitti arkadaşlar. Çünkü bazen kullanmadım. Yani dolu dolu 7-8 ay kullanmışımdır. Son birkaç aydır kullanmadım. Şarjı bir yıl gitti. Bir yıl önce almıştım. Bu da çok ölü deriyi atmamda çok yardımcı oldu arkadaşlar. Abartılmıyor arkadaşlar. Gerçekten güzel, yumuşak bir ürün. Hani bununla temizlemiyorsanız bile cildinize tahriş etmeyecek kadar bir süngerle işte şeyler var. Gözenek temizleyici çubuklar var, fırçalar falan var. O tarz ürünlerle bence yıkamalısınız. Gerçekten ölü deriyi atmanızda, cildinizi yumuşatmanızda faydası oluyor. İlk kullandığımda da çok fark etmişti. Cildimi aydınlatmıştı. Neyse reklamını <laughs> yapmayayım. Ya reklam falan değil zaten. Kendi paramla almıştım ve gerçekten memnunum. Benim gibi böyle çok yağlı bir cildiniz varsa mutlaka denemelisiniz. Ara ara bu markanın da jelini kullandım. Toniğini kullandım. Bir başka toniği daha var. Bu bende fayda göstermedi. Hani böyle kuruttu gibi, böyle sebuma iyi geldi gibi ama sivilceler konusunda hiçbir şey yapmadı. Bu arada çok beğendiğim, bu aslında Aquabella serisi, Aquabella serisinin, bu aslında nemlendirici bir tonik ama benim o çene hattımdaki siyah noktalara çok iyi geldi. İkinciyi bitirdim. Sabahları Proxy'nin C vitaminini kullanıyordum. 6 ay öncesine kadar. Gerçekten bir aydınlık veriyor. Lekeleri açacak kadar uzun süreli kullanmadım. Güneş kremi kullanmadığım için biraz kullanmaktan çekiniyordum açıkçası. Güneş kremi kullanmak bana çok zor geliyor. Çünkü İnanılmaz yağlı güneş kremleri alıyorum nedense. Bende birkaç tane güneş kremi var. Missha'nınki hariç diğerleri cildimi çok yağlandırıyor. Cildim kusuyor. Ayıptır söylemesi. Eğer sizin de cildiniz çok çok yağlıysa benim gibi, memnun kaldığınız güneş kremi varsa lütfen aşağıya yazar mısınız? Missha'yı bitirdikten sonra devam edebileceğim bir güneş kremine ihtiyacım var. Doktor bana Pharma Cherish yazmıştı ama 300 lira olduğu için güneş kremi almadım. Sadece jeli, yıkama jelini aldım ve yıkama jeli gerçekten güzel. Güzel kurutuyor sebumu. Güzel temizliyor. Ben o tüm YouTuber'ların çok sevdiği sebumu nazikçe temizleyen ve nemli bırakan jelleri pek sevemiyorum. Çünkü o an için güzel olsa da hadi yüzüm sebumdan arındı. Yağ demek istemiyorum. Hadi yüzüm yağdan arındı. Ama nemli kalıp da sonra yine yağlanıyor ve ben zaten biraz kuru cilt seviyorum sanırım. O kadar çok yağdan çektim ki biraz kurumasını istiyorum. Böyle kuru mat görünüm istiyorum. Cildimin kendi parlaması. Ya şu Kore tarzı ciltleri çok seviyorum ama bende olmuyor. Böyle yüzüm sürekli yağlıymış, sürekli yüzüm yağlıymış gibi bir his bıraktığı için sürekli yıkamak istiyorum. Biraz karışık gidiyorum ama biraz karışık gidiyorum. Bu videoyu çok uzatmak istememiştim ama sanırım uzun olacak. Çünkü bundan önce fayda gördüğüm ürünleri daha fazla anlatabileceğim bir video olmayacak. Çünkü bundan sonra yeni bir rutinle, yeni ürünlerle devam edeceğim. Benimle birlikte aknelerle, sebumla, gözeneklerle, siyah noktalarla savaşmaya var mısınız? Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bu benim ilk videomdu. Gerçekten çok heyecanlandım. Eğer buraya kadar geldiyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Ve buraya kadar geldiyseniz benimle bundan sonraki savaşta yer almak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Çok heyecanlıyım. Hala heyecanımı yenemedim. Diğer videoları nasıl yapacağım, nasıl çekeceğim hiçbir fikrim yok ama bir haftalık kullanımdan sonra karşınızdayım. Bir hafta sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.